Obezite cerrahisi ameliyatlarından sonra böyle çok farklı yaklaşımlar var. İşte hepiniz takip ediyorsunuzdur. Beni izlediğinize göre bu konuyla ilgili araştırıyorsunuzdur. Yani bir farkındalığınız var demektir. Burada biliyorsunuz ki işte böyle aylar süren diyetler, mamalar, püreler, özel diyetisyen takipleri vesaire birçok şey yapılıyor. Yine beni araştırıyorsanız ya biliyorsunuz ya da şu an öğreneceksiniz. Ben özel şeyler yapmıyorum. Nasıl bir sistem uyguluyoruz? Esasen videomuzun konusu biz sıvı gıdalardan katı gıdaya geçişte ne yiyelim? Yani yumurta mı yesem yoksa sebze mi yesem yoksa işte peynir yiyebilir miyim? Hangi peyniri yesem gibi birçok şey aklımızda doğal olarak yer ediyor. Yani çünkü yemekle içmekle her gün hepimiz kesinlikle muhatabız. Yani arada bir olan bir şey olmadığı için bu bilgileri size açıkça vermemiz lazım ve sizin de aralarda kalıp böyle medyada, sosyal medyada araştırmaya girip böyle gereksiz saçma bilgilerle dolup projeyi bozmamanız gerekiyor. Yani aslında bir proje bu. Projede herkesin görevleri var. Benim görevlerim belli. Ben onları yapmaya çalışacağım. Diğer yandan da sizin görevlerinizi yapmanızı da denetleme sorumluluğuna ve bunu sizi motive etme, doğru yön gösterme gibi sorumluluklara sahibim. Şimdi bana sıkça soruluyor, işte katı gıdaya geçeceğiz, ne yiyelim diye. Öncelikle bizim sistemden biraz bahsedelim. Yani herkes benim ameliyat ettiğim hasta olmak zorunda değil burada. Bizim sistem nasıl? Ben böyle uzun dönemli diyetler vesaireler yapmıyorum. İşte aylarca süren ilk önce sıvı dönemleri, sonra mama dönemleri, sonra püre dönemleri, işte bir pürenin içine bir şey karıştırıp güneş ışığında bekletme dönemleri falan, o tarz şeyler yapmıyorum. Ben konuyu daha basitleştirmem gerektiğini düşünüyordum yıllardır ve sonrasında buna göre bir planlama ortaya koyduk ve sonuçlarının da çok güzel olduğunu kendi hastalarımızda gördük ki sizler de izlediğinize göre bunu kendiniz de araştırıyor, görüyorsunuz demektir. Burada benim izlediğim yöntem daha basit ve duyduğunuzda aa evet ya neden böyle yapmıyoruz ki diyeceğiniz bir yöntem. Ki zaten bizim hastalar başka ameliyat olmuş eşleriyle, dostlarıyla konuştuklarında bunu sürekli bize iletiyorlardı önceden de. Nasıl yapıyoruz peki? Ya birincisi ben Hep doğal tarafta kalınmasını öneriyorum. Yani misal protein tozu vermiyorum. Medikal amaçlı ya da medikal amaçlı olmayan herhangi bir protein tozunu kullanmalısınız diye kimseye söylemiyorum. Peki o zaman bizim hastalar protein kaybı mı yaşayacaklar? Hayır, yaşamayacaklar. Yani doğru şeylerle beslenmeyi öğrenmeleri gerekiyor. Daha daha doğrusu doğru şeylerle beslenmeyi sevmeniz gerekiyor. Çünkü biz ömür boyu bu işin içindeyiz. Yani zamanlı bir şey olsa idi eğer ben size zamanlı şeyler söyleyebilirdim. Misal işte 3 ay mama mı yiyorsunuz? Neden 4 ay değil veya neden 2 ay değil? O zaman bunu da açıklayabiliyor olmak gerekir. Ama açıklanamıyor bunlar. Bu durumda biz doğallıktan yanayız. Peki protein tozu vermiyorsun. Ne yapıyorsun? Ayran içebilirsiniz, kefir içebilirsiniz, süt içebilirsiniz, proteinli gıdalar tüketebilirsiniz. Bunların hem sağlıklı hem az kalorili olanlarını seçip, siz seçip ama ben seçip değil yani. Ben mesela kefir sevmem, siz çok seversiniz. Bunu size göre siz seçip, siz organize edip kendinize göre bir planlama çıkartabiliyor olmanız lazım. İşte şunu diyeceksiniz, oho her işi biz yapıyoruz. O zaman cerrah ne yapıyor falan. Cerrah iyi ameliyat yapmakla ve daha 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 önemlisi size doğru yönü göstermekle, yani pusulada doğru yönde kalmakla mükellef. Burada siz bunları öğrenmeli, yapmalı, sevmelisiniz ki ömür boyu başarı devam etsin. Yoksa hiç bunları konuşmadan size güzel ameliyatlar yaparak sizi 2-3 sene bomba gibi tutabiliriz. Etraf bunlarla dolu. Ama 12 sene sonra bomba gibi görünmek istiyorsak eğer, bunun için zihinsel egzersizlere, doğru bir pusulaya, doğru bir yöne ihtiyacımız var. İşte şu an yapmak istediğimiz ömür boyu zayıf kalmak için doğru yönleri bulmak. Burada işte proteinleri alabilirsiniz vesaire dedik. Doğallıktan yana olduğumuzu söyledik. Yine farklı olan en temel farklılık belki de ben ameliyatlarımdan sonra sadece bir hafta süreyle hastalarımın sıvı alması istiyorum. Peki bana sorduğunuzda bir hafta neden? Yani neden bir ay değil, neden 2 ay değil? Ya bir hafta yaklaşık olarak midedeki o yaraların iyileşmesini rahatlattığımız süre.
olarak düşünüyorum. Bir hafta yine o yaraların iyileşmesiyle ilgili kritik bir süre. Yani açıklaması var bunun. O kritik süre, iyileşmeyle ilgili süre geçtikten sonra biz artık çok yavaş yavaş yiyerek, çok güzel çiğneyerek, ağzımızda bir çorba kıvamına, sıvı kıvamına getirerek her şeyi ama her şeyi yiyebiliyoruz. Burada tabii ki konumuz, başta söylemiştik, katıya geçeceğim. Yani bir haftayı atlattım ben. Bir hafta sonra katıya geçiyorum. Hadi ne yiyeyim? Yani söyle bakalım bana. Ben şimdi pazar günü de oldu. O zaman Samsunluysam pide mi yesem? İşte Erzurumluysan cağ kebap mı yesem? Yani ne yesem acaba ben dolduğu gün? Katıya geç deyince böyle bomba gibi bir anda katıya istediğim gibi mi geçiyorum? Kontrollü geçiyorum. Aslında yapmak istediğimiz şeyin temelinde kontrol var biliyorsunuz. Yani bu uç ya da bu ucu istemiyoruz. Nasıl işte her istediğimi yiyeyim ben, çok güzel bu olay. Bu da yanlışsa canım istemiyor kardeşim, ameliyat oldum ben yemeyeceğim. Bu da yanlış. Biz ortada kalacağız. Makul aralıklarla ortada kalacağız tabii. Yani hata yapacağız, iyi yapacağız ama ortada kalacağız. Salınımlarımız bu kadar büyük olmayacak. Peki geldik tekrar konuya. Ben katıya geçiyorum. Ne yiyeceğim kardeşim? Yani ne yiyebilirim? Burada birincisi şu. <clears throat> Katıdan kastım ne? Katıdan kastım sıvı olmayan her şey. Anlaştık. Yani akışkan olmayan her şey katı. Katılar içerisinde rahatlıkla ezebildiğim şeyler yumuşak şeyler. Ama mesela bir pirzola et sert şeyler arasına giriyor. Evet, katı ve sıvı ayrımımızı yaptık. Peki katıya geçtim. Nasıl geçeyim, ne yiyeyim konusu. Şimdi burada şunu çok iyi ayırmamız lazım. Zayıf kalmakla ilgili felsefemizde az kalori almak var. Çünkü zayıf kalmak ya da kilolu bir insan olmak tamamıyla ve tamamıyla bir matematik hesabı. Ama milyarlarca insanın hepsine has ayrı bir matematik hesabı. Hepimizin metabolizması parmak izimiz gibi bambaşka çünkü. Evet, burada fazla kaloriden kaçmak zorundayım ben. Okey. Bu durumda felsefemizde şu vardı. Sağlıklı ve az kalorili şeyleri kendime sevdirmem ve tüketmem gerekiyor. Evet, sağlıklı ve az kalorili şeyler dedik. Yani kafadan böyle şekerli tatlı şeyleri eledik mi? Tamamıyla elemedik, çıkarmadık hayatımızdan. Sadece oradaki rahatlık seviyemizi bu genişlikten daha kısıtlı hale getirdik. Daha mantıklı, daha makul yiyoruz onları.
Toplamda matematik hesabında aldığımız kalorinin yakabileceğimiz kaloriyi geçmesine izin vermemek esas konu. Yani katılara geçtiğiniz vakit sabah kahvaltıya oturup oradaki yumuşak olarak sınıflandırabileceğiniz her şeyi çok yavaş, çok güzel çiğneyerek ağzınızda böyle su gibi yaparak yiyebilirsiniz. Peki bu adam neden mama vermiyor? Neden püre vermiyor? Ne güzel mamaları çeksek öyle rahat rahat yesek. Ya mama püre vermememiz de aslında uzun süreli başarı kaygısından açıkçası. Yani ben size mama verdim diyelim, püre verdim. Siz böyle normalde zaten çok beğenmediğiniz sağlıklı şeyleri, böyle çok acayip lezzetli şeyler değil yani. Beğenmediğiniz şeyleri mama yaptınız, püre yaptınız, yediniz tiksine tiksine. Peki ben bu süreci nasıl ömür boyu yürüteceğim? Benim derdim 3 ay, 5 ay, 2 sene değil çünkü. Yani ben 2 senelik plan yapıyorsam bunu konuşmaya bile gerek yok. İyi bir ameliyatla 2 sene herkes bomba gibi geziyor zaten. İşte bu sebeple mama yok, püre yok, akıl var. Sevdiğim şeyleri yerim. Sağlıklı bir şey ama ben sevmiyorum. Ya yemeyeceğim kardeşim o zaman. Diyorum işte ayran iyidir diyorum. Ben ayrandan nefret ederim diyor hasta. O zaman diyorum başka yolunu süt içerim. Sütü de sevmem. Tamam diyorum, protein alacak 1000 tane şey var. Onlarla ilgili bir planlama yapacağız. Sevmediğiniz bir şeyi zorlarsanız başaramayacaksınız. Diyeti başaramıyor olmanızın sebebi diyeti sevmemeniz. Diyet sizi yansıtmıyor, beni de yansıtmıyor. O yüzden sevmiyoruz, olmuyor. İşte biz mama, püre vesaire gibi kısıtlamalar içinde boğulmayacağız. Sağlıklı ve az kalorili şeyler yiyeceğiz. Peki ben katıya geçiyorum, ne yiyeyim? Lütfen oturun. Evde kim ne yiyorsa bakın onlar içerisinden sağlıklı olan, az kalorili olan ve yumuşak diye tarif edebileceğiniz şeyleri önünüze koyun. Onlar 5 dakikada yesin, siz 25 dakikada yiyin. Bu bizim için yeterli. Neden bu kadar basit yapmalıyız? Çünkü iyi şeyler hep basittir. Çünkü basit şeyleri sürdürebilirsiniz. Çok kompleks şeyleri hiçbirimiz ömür boyu başaramayız. Kendinize çok iyi bakın. Ben bu videolara artık hastalarımı motive etmek gözüyle de devam edeceğim inşallah. Tabii ki kanalı takip edip beğenirseniz ve bir de işte uyarıları açarsanız haberdar olursunuz. Görüşmek üzere.